Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Sanırım bu videoda biraz Bedwars oynayacağız ama sanırım ölmemeye çalışacağız.
Oo!
Bir de yatağımın kırılmamasını istiyorum açıkçası. Şöyle hemen hızlı bir şekilde kapatalım. Turuncuya doğru bir yol alalım. Şöyle hemen hızlı bir şekilde turuncuya doğru geldim. Hemen adam da yokmuş zaten. Şöyle hemen kırdım da.
Ne oluyor lan?
Ve evet, güzel bir şekilde aldık diyebiliriz ve aldık da. Birinci takımı hızlı bir şekilde eledik. Bu arada 4 takım kalmış, benle birlikte 4 takım. Gerçekten kazanırsak çok çok güzel olur. Şöyle seni alabilirsem. Evet hadi hadi. <gasps> Bir can.
İnanamıyorum.
Sarı da bana gelmeye çalışıyor orada. Şöyle hemen ateş topunu alırsan çok iyi olur. Şöyle hemen karşıya doğru ben geçiyorum. Ölecektim. Kırıldım şu an ama sorun değil, ben onu kıracağım diye düşünüyorum. Sanırım kazanamadık. Ama abone değilsen abone olmayı ve açıklamada kanalım da bulunuyor. Kanalıma da abone olursan beni çok çok mutlu etmiş olursun. O zaman bitirelim.
Skifi, skifi. Skifi diyeyim mi olur? Merhabayın. Merhabayın. Evet arkadaşlar, beni izlediğinize göre benden önce biri ölmüş, yani bir tane noob ölmüş ve ben pro olarak tekrardan <laughs> buradayım arkadaşlar. Şimdi ben bu arada İAllMoon'u zaten tanıyorsunuzdur ya, tanımayanlar da illaki vardır. Sonuçta bayağıdır yokuz piyasada ve yeni oyuncular geldi oyuna da. YouTube'a ben de tekrardan geri döndüm arkadaşlar ve Metin de yazdı hani gel video çek falan filan şey diye yani. Video çekiyormuş herhalde, her ölünce YouTuber değişiyor. Onu sen de çeker misin? Ben de dedim tamam kanka çekeyim. Bir de arkadaşlar yani Metin'le biz bayağıdır konuşuyoruz kanalın kapalı olmasına rağmen diğer YouTuber'lar, ben size söyleyeyim bunu önleyin arkadaşlar. Diğer çoğu YouTuber'ların yani yani eski bir Bedwars YouTuber'lar da dahil birçoğu arkadaşlar kanalınız kapandığında, benim kanalım kapandığında hiçbiri konuşmuyordu falan. Kanal hepsinin amacı çıkar ama Metin'in amacı o değil. Yani bu arada Metin'e tekrardan teşekkürler. Metin'i seviyorum. Diğerleri gibi çıkarcı değil arkadaşlar. Birçoğu, hatta hepsi çıkarcı lan. Hepsi arkadaşlar. Ben genelleme yapıyorum, hepsi. Yani benim tanıdığım YouTuber'ların hepsi diyorum. Siz benim bir tanıdıklarımı biliyorsunuz zaten. O illa ki olmayan çıkarcı bir iki tane daha vardı da kanka o laga ben evet, tövbe tövbe ya. Şimdi niye bu kadar laglı ya? Oğlum çok laglısın lan. Tamam, adamı aşağı atalım güzel bir şekilde. Adamdan bize gelecek bir şeyler tam geldi de işimize yarayacak bir şey gelmedi be kral. Ne yapacağız? Nerede doğacak adam? Tamam şöyle direkt vurmak istiyorum abi, zıplaya zıplaya. Tamam, adam bu arada lagı geçmiş. Güzel, tamam. Adamın lagının olmaması çok güzel benim için. Çünkü yani lag olmaması, şöyle bir kazma alıp bir de gapple alsam da adam doğdu bile zaten ya. Bro sen beni alamazsın be. Ha? 40 fırın ekmek yemen gerek senin beni almam için. Kusura bakma ama görüşürüz yani. Ölünce tekrardan bir şansımız daha olmayacak. Aynı hayat gibi. O yüzden oyun çok daha zor oluyor abi. Şu adamı da gayet güzel bir şekilde öldürelim. Düş lan aşağı. İn. İn aşağı. Şimdi şuradan bunları almak istiyorum ama tekrardan yardıralım gidelim başka güzel yerlere. Şu turuncuya gidelim bu sefer de. Oraya gidince geleyim ben. Ya bu arada hani bayağıdır oynamak için güzel oynayamıyorum arkadaşlar. Çok kötü oynuyorum. Bok gibi oynuyorum. Kusura bakmayın onun için. Uzun zamandır oynamıyordum ve tekrardan geri döndüm. Metin de bayağı destekledi. Herkes destekledi abi. Ama arkadaşlar hala yani abone olarak artsa da abonem şey izlenme olarak hala kötüyüz. O yüzden kanalıma açıklama kısmında vardır. Ya bırakır mı bilmiyorum da bırakır. Ya bırakmazsa bile <laughs> yazın. Metin bırakır ya. Ama yine de yoksa yazın abi YouTube'a ayalımı falan diye bulun yani bir şekilde. Önemli çünkü bunlar. Bu arada bu adam ağzıma sıçacak beni, biliyorsunuz değil mi?
Biliyorsunuzdur siz illaki de. Bu adam bayağı az basacak. Chat! Herhalde burada ya. <laughs> Niye böyle oldu ki?
Arkadaşlar öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Ben başlardım olurum sonlardım olurum bilmiyorum ama bir yerlere geldik. Bugünkü amacımız video başlığında görmüş olduğunuz gibi ölmeden oyun kazanmaya çalışacağız. Ölürsem benim yerime başka bir YouTuber geçecek. O yüzden ölmemeye çalışacağım. Bu part biraz terarda bağlayacağım. Arada sessiz kalırsam gerçekten kusura bakmayın. Bu videoya da sizlerden tam tamına 1000 like bekliyorum. 1000 like gelirse bu videonun ikinci versiyonunu başka YouTuber'larla yapacağım. O yüzden like'ları esirgemeyi unutmayalım lütfen. Bu arkadaşla bir aşağı atalım direkt, tamam. İlk yatağımızda kolay bir şekilde kırmış olduk. Gel. Üstüme yürü kanka. Yandan yedi. Bloklarımı ye. Fazla da dokundurtmadık bu arkadaşlar, çok iyi. Isınık olmadığım halde böyle hareketler yapıyorsam ben düşünemiyorum ısınık olduğum halleri. Bu arada şunu belirtmem gerekiyor. Şu an Discord adresimize 3 tane VIP çekilişi var. Katılmak isteyenler Discord adresime gelerek çekilişler kanalından katılabilirsiniz. Son 2 veya 1 günü kalması gerekiyor. Elimle kırmayı deneyeceğim bakalım. Oğlum burası kırık ya. Oğlum burası kırıkmış. Lan yazık kafama. Ben de kırmaya çalışıyorum arkadaşlar, hiç uyarmıyorsunuz. Var ya küstüm size. Bak ben dostum, bak beni görüyor musun bak. Bak nasıl geliyor bak bak. İzle. Kanka sakin olur musun bak. Gel bakayım, tamam. Oo, adamdan da beleş itemler geldi. Buradan bir tane set çekmemiz gerekiyor bizim. Şey mi dostum, yine yangınlar yine ben. Bak adam üstüme yürüyecek şimdi. Ben şöyle az yükselmem gerekiyor. Bak abi ben biliyorum adamların ciğerini biliyorum artık. Şuradan bir tane yapılayıp da alacağım ben bu adama. Şöyle akrobatik hareketler sunmak istiyorum sizlere. Şöyle yapalım. Kıramadık lan. Oğlum ben seni aslında kırıp eleyecektim biliyor musun? Ama planlarım pek gerçekleşmedi. Şöyle az yükselmem gerekiyor benim. Adam bak kanka seni banlatırım biliyor musun? O yüzden konuştuklarına biraz dikkat etmeni istiyorum. Geber. <laughs> Oğlum adam lobiledi lan. Oğlum bu nasıl bir nefret kusmadır? Bizim yatakta dızlandı. Arkadaşlar fark etmez çünkü bizim amacımız ölmemek olduğu için. Ölsek de eğleneceğimiz için pek bize koymayacak yani yatağımızın kırılması. İyi yanından bakabiliriz yani. Şuradan bir tane demir kılıç alayım ben. Obsiden mi? Sen ciddi olma bana karşı. Sen ciddi olma bana karşı. Adam obsiden yaptı. Gözümün önünde obsiden yaptı. Ateş topu yemeden gidersem gerçekten dünyanın en mutlu insanı benim. Şöyle gidelim abi, tamam. Tamam yemedik yemedik. Sakin sakin, relax relax. Alacağız bu maçı. Şuradan bir tane koruma bastım. Bir tane de süt alayım. Bir de tuzak muzak basmıştır bu eleman. Oğlum tahta falan da kapatmış bu adam. Keskinliği falan vardı. Ben direkt bodoslama atladım abi. Ama bak. Ateş topundan öldü. Aa! Aa! Lan kaçtım. <laughs> Lan gelme gelme diyorum sana, gelme. Buranın ateş topu çok uçuruyor arkadaşlar. Gerçekten anlatamam. Kanka kendine iyi bak, ben gidiyorum. Seninle ilgileneceğim ben birazdan, tamam mı? Sen beni bekle. Sen beni bekle. Oğlum manyak arkamdan geliyor lan. Abi ben biliyorum ya, sen benim ayağıma geleceksin illa değil mi? Ben seni tanıdım kanka ya. Vallahi senin huyunu suyunu biliyorum artık ben. Öl bakayım. Normalde ben ortaya gitmem arkadaşlar. Beni bilen bilir zaten. Bu arkadaşı inat kaybetmemek için ortaya alacağım. Evet. Neden davetsiz misafir olmayı çok seviyorsunuz? Kanka o itemleri bana geri iade edebilir misin lütfen?
Arkana baksan keşke güzel kardeşim. <laughs> Oh, 20 zümrüt 25 elmas. Oğlum ben seni yaktım şimdi, yaktım seni. İsim neymiş? Dark Ninja, yaktım seni ben. Tamam, adam zaten base'ine değil galiba şu an. Yok, base'ine dönecek ama. Tuzak işlemeyecek bize, o yüzden kafam rahat şu an. Tamam, iptal bu arkadaş. Oğlum şaka maka kazanacağım lan bu ele. Ne yapıyorsun lan? Ateş topu atacak, izle izle izle. Ya ben biliyorum ya, yapma şunu. Arkanda adam var, haberin olsun. Bunlar takım değildir umarım. Ne yapıyorsunuz lan? Bunlar galiba takım arkadaşlar. İşte sen deliysen ben daha deliyim kanka senden. İşte böyle bir manyağım ben de, kafana atlarım böyle direkt. Yolun sonuna geldik kanka, ne düşünüyorsun bu konu hakkında? Her güzel bir şeyin sonu vardır be dostum. Tamam, bu arkadaşı da eledik. 1v1 kalmışız galiba. Şuradan ben gene görünmezlik zıplama alacağım. Ben olsam adam direkt dobledi zaten. Arkadaşlar güzel bir şekilde bu parti kazandık. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Öleceğimiz yok bizim çünkü. Neyse arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadar olsun. Madem daha fazla bu tarz içeriklerin gelmesini istiyorsanız aşağı taraftan videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Öbür videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.